Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on altı model Jeep Renegade. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın ilgili noktada orijinal C D radyoyu çıkardık. Oluşan boşlukları kaplayan Renegade'e özel çerçeve kullandık. Üzerinde Since bin dokuz yüz kırk bir yazısı da duruyor. İç kısmında dokuz inç cihazımızın standartlarına göre. Bu birinci konuydu. İkinci konu fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Birebir karşılıklar. Üçüncü konu direksiyon simidin altındaki ses açma, ses kısma gibi tuşlar sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Simit üzerinde de telefon açma, telefon cevaplama tuşları da sorunsuz bir şekilde çalıştırmış olduk. Aracın orijinal U S B'si çalışıyor. Buradan U S B'den videolar ve M P üçler açacağız birazdan. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites attığım zaman kullandığımız kamera analog H D kamera. Derinlik, netlik açısı yüz yetmiş derecede açı veriyor. Boş ya da ileri vites aldığım zaman otomatik devreden çıkıyor. Bu aracın özelinde kullandığımız interface araç ayarlarına da hükmetmemizi sağlıyor. Aracın orijinal C D radyo üzerinden yapılan konfigürasyon ayarlarını ilgili kısımdan sorunsuz bir şekilde yapabilir nitelikte. Cihazımız araca neler kazandırdı? Dahili navigasyon ya da internet paylaştığı zaman Play Store hesabı üzerinden Google Maps ya da farklı uygulamalar kurulabilir. Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte bir radyo vardır. Pulse Station şu anda yazısı geçiyor. Kaydettiğiniz radyo istasyonları da on sekiz adet oluyor toplamda. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefonda müzik aktarımı için Bluetooth kısmı. İlgili noktaya harici mikrofonumuzu bıraktık. Böylelikle telefon görüşme kalitesi daha stabil çalışacak. U S B'ler üzerinden videolar ve M P üçler açılabilir. iki adet U S B'miz var. Birinci adet U S B'yi orijinalini çalıştırdık. İkinciyi torpido içerisine bıraktık. Birinci adet U S B üzerinden şarkılar açalım ya da müzikler. Ses açma, kapama, ses kısma.
I'm digging through the glove box.
Şarkı geçişleri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bir tuşla bas, sessiz alma tuşu olarak ayarladık. Aynı şekilde U S B üzerinden videolar da açılabiliyor. Cihazımız Android tabanlı olduğu için Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek birçok uygulamada sorunsuz bir şekilde çalışıyor. YouTube ya da farklı uygulamalar sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Cihazımız aynı zamanda kullanıcıya ses işleme yeteneği olan D S P altyapısı sundu. Böylelikle araç içerisindeki müzik kalitesini dilediği şekilde ayarlayabilecek. Ve Apple CarPlay'i de kablosuz olarak kullanıcıya sunuyor. Şu anda Apple telefonumuzu bağlı ve kablosuz olarak sorunsuz bir şekilde çalışıyor. İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda kar yağıyor ve sıcaklık üç derece. Öğleden sonradan itibaren rüzgar.
Gibi kullanıcı Apple CarPlay'i kablosuz olarak efektif kullanacak. Android Auto'yu ise kablo ile ilgili noktadan kablo üzerinden bağlantı olarak kullanabilecek. Cihazımızda Apple CarPlay ve Android Auto sorunsuz bir şekilde çalışıyor durumda. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor onu gösterelim. Ayarlar kısmına erişim sağlıyorum. Sistem bilgisi kısmından Android on, orijinal Android on sürümdür, fake değildir. A C seksen iki elli yedi işlemci, sekiz çekirdek, altmış dört dahili hafıza ve dört gigabayt RAM'e sahip. Her bir çekirdeği de iki buçuk gigahertz hızında sorunsuz ve hızlı çalışan bir yapıda. bir yirmi dörde altı yüzde I P S ekrana sahip. I P S ekran avantajı aracın değişik açılarına bakıldığında kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor. Şöyle bir video açalım. Daha canlı renklerde video açalım. Aracımız iki bin on altı model Jeep Renegade dokuz inç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.